Herkese merhabalar. Sınıfında üstün zeka, üstün yetenek, özel yetenek. Bakın özellikle üçünü de söyleyeyim de sonra linçlemeye yer aramayın. Tanısı olan öğrencilerin, öğretmenlerin neler yapabilir? Biraz bundan bahsedeceğim. Bu videoyu çocuğun yararını önemseyen öğretmenlerimiz izlemeye devam edebilir. Haydi başlayalım. Öğretmen üstün zekalı öğrencilerin öğrenme hızını ve seviyesini dikkate alarak onlara daha ileri seviye materyaller ve zenginleştirici etkinlikler sunmalıdır. Nasıl yapmalı bunu? Bir proje çalışması sırasında üstün zekalı öğrencilere daha karmaşık projeler ve araştırma konuları verilebilir. Yine öğretmen üstün zekalı öğrencilerin analitik düşünme ve problem çözme becerilerini geliştirmek için açık uçlu sorular sormalı ve tartışmalar başlatmalıdır. Bir bilim dersinde öğrencilere bir problem verip bu problemi çözmeleri için farklı stratejiler geliştirmelerini isteyebilir. Yine öğretmen üstün zekalı öğrencilerin ilgi alanlarına ve öğrenme stillerine göre farklı öğrenme yöntemleri sunmalıdır. Sınıfta öğrencilere bağımsız çalışma, grup çalışması veya araştırma projeleri gibi çeşitli öğrenme seçenekleri sunabilir. Öğretmen üstün zekalı öğrencilerin sosyal becerilerini ve duygusal zekalarını geliştirmek için rehberlik etmeli, destekleyici bir ortam sağlamalıdır. Öğretmen sosyal beceri oyunları ve grup çalışmalarıyla öğrencilerin birlikte çalışma ve iletişim kurma becerilerini geliştirmelerini teşvik edebilir. Yine öğretmen üstün zekalı öğrencilerin başarılarını ve çabalarını takdir etmeli. Onları yeni zorluklara karşı motive etmelidir. Bir öğrencinin projede gösterdiği yaratıcı düşünme becerisini sınıfın önünde övgüyle belirtmek ve bu beceriyi daha da geliştirmesi için yeni projeler önermek yapabilecekleri arasında. Çocuklar zor, bunu biliyoruz. Ancak öğretmenler üstün zekalı öğrencilerin mükemmeliyetçilik eğilimleri ve duygusal hassasiyetleri karşısında sabırlı ve anlayışlı olmalıdır. Ve tabii ki üstün zekalı öğrencilerin aileleriyle düzenli iletişim kurarak çocuğun gelişimini ve ihtiyacını birlikte değerlendirmelidir. Yine üstün zekalı öğrencilerin yaşıtlarıyla sağlıklı ilişkiler kurmalarına yardımcı olacak sosyal etkinlikler ve projeler düzenlemelidir.